Alo.
Harun abi sende, Harun abi sende.
İyiyim kankacığım, sen ne yapıyorsun?
Ben şimdi defanstayım. Harun abi atacak ha.
He, gel gel.
Ah adam şey yaptı ya.
Yakın mısın çok?
No problem. Ben de o.
Tamam tamam, gel beklerim kankacığım. Sağ ol sağ ol, gel sen yeter kankacığım. Adamlarım, görüşürüz. Geldim beyler.
Abi vurursan gol olur. Abi nasıl geçti? Cus abi sende.
Harun attım size.
Gol olur.
Uy helal lan.
Aa.
<laughs> Gol olur diyor Arok'ta. <laughs> Güzel güzel. Bunlar biraz zor olacak ama. Takımla. Ben şunu anladım. W'ye basarken mesela ilk topta.
Bu tarafa bir gelirse
He. Attım onu, attım attım, yakaladım.
Helal abi. Çapraz gittim ya. İyi bari asist sayılır.
ben de defansta bekliyorum.
Baksan ucundan geçtim ya. Nitro'yu orada niye açtı ya? Helal abi. Aa, bende top.
Okey.
Aga be, ben ne yaptım lan?
Ne oldu lan? Patladım.
Gol oldun abi.
Hadi be, sıyırdım onu. Pardon.
No problem lan. Harun abi vurdum sana.
Ah vuramadım be.
Top nerede lan?
Top havada uçuyor.
Artık adamı yanlış çekiyorum.
Çıkardım.
Helal Harun. Çeldi onu.
Topu buradan çıkaramadım.
Oğlum bizi sıkıştırdılar buraya.
Bırak sal bana topu.
Salamıyorum, adam geldi önüme.
Bak şimdi baba baba baba.
Ah be, değmedi lan.
Hadi be.
Bir değse var ya.
Az kalsın var ya gömçürüyordun onu ha.
Gol olur.
Ya vurmadı lan hayret.
Cem abi sendeyiz.
Hadi be. Kaçtı. Tuttum tuttum.
Abi kale vur, kale vur, kale. Adamdan önce vurdum be.
Ben yanlışlıkla seni şey yaptım, topa vurdum ya.
Hayır, hayır.
Helal lan sana.
Harun abi ileri doğru sür abi. Sürdün abi, geri pas verdim abi sana.
Aa.
Abi nereye gidiyorsun?
Kontrolü kaybettim.
Ben sana orada düzgün çektim. Ben geri sana pas attım değil mi?
<laughs> Adamlar da bakıyor, ben de onlara bakıyorum.
Ananı sikeyim adamlar.
Topu kaldırdım ben öyle. Uçuyor lan Cem abi.
Hadi atarsınız hadi.
Oy.
<laughs> Hadi atarsınız.
Fena şu vardı.
Oy adamla ne paslaştı lan. Deli ettiler bizi ama. Harun abi sen de o.
Oo güzel.
Uf, şöyle bak. Nasıl uçtum gördün mü?
Sen yapmasan ben yapacaktım onu.
Asist saydı lan bana.
Sen benim üstümden uçmuşsun Cem.
Oy.
Gördün mü?
Ha.
Çok patlatmışsın abi bu arada.
Tabii benim üstümden doğru uçmuşsun.
Allah.
Ben de.
Beyler kapı çalıyor lan. Ne yapacağız?
Nasıl?
Kapı çalıyor ya. Bu maç döner mi? Kapıyı açmaya kadar gitsem. Hemen geliyor.
Az siktir be. Ulan top karavanaya girdi ha.
Olur olur. No problem. Harun abi çift defans abi. Çift defans. Bırak. Gelene kadar defans abi.
Ama atarsın lan.
Tutamadım lan.
<laughs>
Abi. Çaldım amına.
Çaldım.
Baksana vuramadım orada ben.
Ben senin arkandan vurdum.
Onlarda da bir kişi AFK.
Allah Allah.
He.
He. Aşırı saç çok değil mi? Aynen onu da keseceğim yakında kuaförde şey. Ha bak abi konuşuyor. Önden
Ananı sikeyim.
Abi aynen dün kestim abi. Ama çok yakın bakıyoruz arkadaşlar. Bak Harun orada. Bir arkadaş da var orada. Üçümüz şey yapıyoruz bak arkadaşa bak. Sen bunu geçiyorum seni böyle. İyi yaptın kardeşim. Başka bir şey
Lan kaleye girdik.
Yemek. Oh yiyemedik.
Ah! <laughs>
Beyler benim bir misafirim geldi. Daha sonra gene gelirim.
Abi ben de kaçacağım çünkü ben de 30 şimdi 100 liraya geçeceğim.
Tamam.
Güzel teyzem.